Oruçluyken kesinlikle yapmaman gereken dört hata. Son maddeyi dinlemeden videoyu geçme. Maddelere geçmeden önce yorumlara amin yazarak ve sayfamızı takip ederek bu tür videoların daha fazla insana ulaşmasına vesile olabileceğini hatırlatmak isterim. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Birinci madde. Sahurdan sonra hemen uyumak. İkinci madde. Gıybet, iftira, harama bakmak gibi günahlardan kaçınılmalı. Çünkü oruç sadece mideye tutturulan bir ibadet değil, bilakis vücudun bütün azalarıyla yapılan bir ibadettir. Üçüncü madde. Tüm gün uyuyarak orucu uykuya tutturmak. Dördüncü madde. Farz olan namazları kılmamak. Namaz kılmayan bir kardeşimiz büyük günah işlemekle beraber tuttuğu oruçlar ve diğer ibadetleri geçerlidir. Ama bu durum onu namaz borcundan kurtarmaz, namazlarını muhakkak kılmalı, eğer kılmadıysa mutlaka kaza etmelidir.